Tarihin en şaibeli futbol maçı. Yıl iki bin dokuz. Chelsea ve Barcelona maçında futbol tarihine geçen bir hakem faciası. İlk maç Camp Nou'da sıfır sıfır bitmişti. İkinci maçta Chelsea, Essien'in efsane füzesiyle bir sıfır öne geçti. Ama kimse birazdan olacaklardan haberdar değildi. Norveçli hakem Ovrebo kararlarıyla İngilizleri deliye çevirdi. yirmi sekizinci dakikada Malouda ceza sahasında düşürüldü. Ama hakem dışarıda dedi. otuz birinci dakikada Drogba karşı karşıya yerde kaldı, karar yine devam oldu. yetmiş sekizinci dakikada ise Anelka yere indirildi. Ama yine devam. seksen birinci dakikada Pique topu eliyle kontrol etti. Herkes penaltı beklerken hakem yine devam kararı verdi. Ve doksan artı üçte Iniesta deplasman golüyle Barcelona'ya turu geçirecek golü attı. Ama bitmedi. doksan artı beşte Ballack'ın şutu hakemin önünde Eto'o'nun koluna çarptı. Herkes bu sefer penaltı artık derken Ovrebo'dan yine hayır yanıtı çıktı. Ballack çıldırdı ve sahada hakemi kovaladı. Drogba ise maç sonrası resmen rezalet diye kameralara bağırdı. Ve o maç hala futbol tarihinin en tartışmalı gecelerinden biri olarak konuşuluyor.